Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk hanım.
Nasıl oldu Mahur'un babası? İyi mi?
İyi iyi, yırttı kefeni işte.
Aman Allah korumuş. Çabucak iyileşir inşallah. Mahur kızım da iyi değil mi?
O da iyi.
Barıştı mı onlar? Bir ara babasıyla pek iyi değildi sanki arası. Öyle bir şeyler demişti Mahur.
Hanım sana ne bundan? Bir kahve yap da dedikodu yapalım istersen ha?
Tamam tamam sustum.
Sen iş iyi mi?
İyi uyudu çoktan.
İyi hadi ben bakayım ona, sen de geç evine.
Dolapta yemek var, ısıtayım mı?
Lüzum yok, lüzum yok. Sağ olasın, çıkardık.
İyi madem.
Kurban olurum. Uyandırdım seni değil mi? Çok özledim, öpmeden duramadım. Mahur ablan çok üzüldü bugün. Babası rahatsızlanmış. O yüzden yanındaydım. Bırakamadım yani. Geç geldim o yüzden. Kızmadın değil mi? Bir şiir okuyayım mı sana? Ha? Güzelce uykuya dalarsın. Olur. Bekle. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu. Mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu. Tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. Her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire. Oğlan birdenbire. Yollar, kırlar, kediler, insanlar. Aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Mahur Hanım bana çok kırgın.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Haklı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Onu yarı yolda bıraktığımı düşünüyor. Onu yarı yolda bıraktım.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Evet. Ama bunu onun için yaptım. Hakikati öğrenirse hassas kalbi bunu kaldıramaz. Perişan olur. O perişan olursa da ben çok üzülürüm. Keşke böyle olmayaydı.
Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi. Nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Keşke böyle olmayaydı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Keşke başka bir şekilde karşılaşsaydık. Başka bir dünyada,
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
başka bir şehirde, başka bir zamanda. Bir sabah kalktığında beni yanında göremeyebilir. Bunu ona yapamam. Yoksa, yoksa kalbim mahur diye atıyor. Bu da mı gelecekti bu garip başıma?
Dert sardı dört yanımı, hasret yaktı bağrımı.
Ama geldi.
Gurbet bağlar attı dumanlı dağlarımı.
Geldi. Başa gelen çekilir Maraşlı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Yapacak bir şey yok.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur.